Deli de geldi.
O gözlemeyi koymuştum ya, onu yedi. İyi ya, buranın hayvanları her şeyi yiyor.
Şuna hiç rahatsız oluyor mu ya? Şöyle üzerine getiriyorum. <laughs> Bir de olaya el koydu.
Oynuyor. Oynuyor, ne yapsın? Ne yapsam sorumluyu tuttum. Arkadaşlar merhaba. Bugün bahçemizden portakallarımızı topluyoruz. Ve bu portakallardan reçel yapacağız. Bu yere dökülenler de bunlar sağlam. Sağlam olanları da ayıralım, ziyan olmasın. Bayağı da güzel olmuşlar. Oo.
Şunlar sararmış. Allah'tan sararmışlar. Limon diye toplamadık. <laughs> İlk geldiğimizde öyle limon zannetmiştik daha yeşil hallerini. Evet arkadaşlar. Şimdi biz portakallarımızı toplayalım. Sonrasında reçel yapım aşamasına geçelim. Görüşmek üzere. Şimdi size portakal reçeli yapacağız birlikte. Bunlar bizim bahçemizin portakalları. Yavaş yavaş olgunlaştılar. Tabii çok daha iri portakallar falan var. Cinslerine göre. Bizim bahçedekinin cinsi tam olarak nedir hala bilmiyorum ama ev sahibimize de soramadık. Hala rahatsızlığı devam ediyormuş. Geçmiş olsun. Yani bu tür soruları sormak için şu an uygun bir zaman değil. Ama sonuçta tadı çok güzel portakalın. Ve onca portakalı tek başına oturup yememiz mümkün değil. Bari ne yapalım? Reçel yapıp değerlendirelim istedik. Bölüm bölüm yapacağız. Portakallarımızı topladık. Güzel yıkadık. Şimdi portakallarımızı soyuyoruz. Şimdi bu portakal reçelinin de herkesin yapma şekli farklı. Ben kendi bildiğim usulünce yapacağım. Portakalları soyacağım. Kabuklarını atmıyoruz. Kabuklarını ayrı bir kapta biriktiriyoruz. Yaralı bereli yerleri varsa onları zaten asla kullanmıyoruz. Mümkün olduğu kadar bu beyaz taraflarını da temizleyeceğiz. Çünkü onlar acılık veriyormuş. Bu şekilde beyaz taraflarını iyice temizleyeceğim. Bunları temizledikten sonra, şimdi bunları sonuna kadar yapıncaya kadar sizi meşgul etmeyeceğiz. Soyduktan sonra ben aşama aşama yine size göstereceğim. Hatta baştan unutmadan da anlatayım. Bunları bu şekilde ayıklayacağım. Sonrasında bunları doğrayıp şekere yatıracağım. Sonra bunları küçük küçük doğrayacağım. Minik minik. Sonra suya koyacağım. Ertesi günde kaynatacağım. Kaynatıp acı suyunu çıkıncaya kadar, bu 2 kere olabilir, 3 kere olabilir. Sizin damak tadınıza göre değişir. Çünkü bir acılık vermesin, reçeli bozmasın diye. Acı suyu çıktıktan sonra dileyen yine minik minik doğrayıp bununla birlikte normal portakallarla birlikte onları da doğrayacağız. Çünkü şekere yatıracağız. Sonrasında bir araya getireceğiz. Kimisi rondodan geçiriyor, kimisi minik minik doğrayıp acı suyu çıktıktan sonra karıştırıyor. Zaten piştikten sonra da birbiriyle bayağı bir özleşiyor. O şekilde de yapıyor. Bunu yaptıkça aşamalarını sizinle paylaşacağız. Şimdi ayıklama işlemini yapmaya devam edelim. Tekrar görüşeceğiz.
Arkadaşlar biz portakallarımızı doğradık. Göz kararı yaptım ben bunu. Çünkü daha önce bu kadar büyük miktarda portakal reçeli yapmamıştım. Göz kararı koydum. Kabuklarını da ayrı ayrı kaplara ufak ufak doğrayarak koyduk. Bunu suya koydum. Bunun kaynatıp 2-3 defa acı suyu çıkması gerekiyor. Acı suyu çıktıktan sonra diğer şekere yatırdığımız portakallarla bir araya getireceğiz. Ondan sonra kaynatacağız. Her zamanki gibi bütün reçellerde biliyorsunuz limon eksik olmaz. Kaynaması ve indirmeye 5 dakika kala limonunu sıkacağız. Sonra kavanozlayacağız. Zaten bu aşamalarını da göreceğiz. Ben size bu aşamada şunu söylemek istiyorum. Bu yaşıma kadar hiç başıma gelmemişti. Yani bu da benim için bir tecrübe oldu. Portakala alerjim olduğunu öğrendim. Portakalları soyarken birdenbire elim kızardı. Şişti. Bayağı bir. Ondan sonra evde biraz müdahale ettim. Evdeki olan işte bu tür durumlarda kullanılması, ilaç ismi vermek istemiyorum. Bayağı bir uyuşuyor filan. Yandı. Bundan sonra hemen Google teyzeye baktım. Ne oluyor ne gidiyor diye. Çünkü hani çok tuhaf yanıyor, kızarıyor. Böyle bir karıncalanma var, uyuşma var. Narenciye alerjisi diye bir şey varmış. Ben de bu yaşta öğrenmiş oldum. Sanıyorum biraz alerjik yapım var. Bağışıklık da düşük olduğu için rahatsızlıktan dolayı sanıyorum en ufak şeye etkilendim. Ama çok ilginç geldi. Yani portakal ya, bu ne yapabilir ki portakal yani? <laughs> Soyarsın afiyetle yersin yani.
Ama ne kadar soyduk ama.
Ama ya bu kadar soyulunca bir de tabii ki şöyle bir şey. Yani İstanbul'da aldığımız portakallar gibi değil. Biz direkt dalından kopardık. Taze taze. Dalını kopardığımız için onlarda da biraz alerji yapma, asitleri daha şey oluyor, beklememiş oluyor. Bunun bir yığın etkeni var. Ama ben bunu bizzat yaşamış oldum. Size de tavsiyem, alerjisi olan zaten biliyordur ne yapması gerektiğini. Ama siz de ilk defa yapacaksanız böyle bir şey muhakkak eldiven kullanın yapmadan önce. Çünkü bayağı bir eğer ki semptomlar daha da kuvvetlenirse hastanelik olmaya kadar gidiyormuş. Şu an saatimiz kaç? Şu an saatimiz,
Göstereyim ben de.
evet, şu an saatimiz 1'i 20 geçiyor.
20 geçiyor.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ne büyük fedakarlıklarla <laughs> çalışıyoruz. Evet, gerçekten de iş bitmiyor ama bunu da yapmak istedik. Çünkü yarına en azından bunun son aşamasını da yapıp göstereceğiz size.
Ama bu yaşadığımı da size muhakkak söylemek istedim. Çünkü gerçekten bu kadar çok çapta yapacak olursanız muhakkak eldiven takın. Alerjiniz olup olmadığını bilemezsiniz. Ben bilmiyordum çünkü. Daha önce portakalı soyardık, yerdik, suyunu sıkardık falan filan. Ama bu taze diye mi, bu kadar çok oldu diye mi? Alerjiler gerçi gariptir. Mesela 40 yaşına kadar bir şey alerjiniz yoktur. 40 yaşından sonra gelişebilir. Veyahut da 40 yaşına kadar, atıyorum 40 bir şey, bu burada örnek. Bir şeye alerjiniz vardır, geçebilir. Alerji böyle bir şey. Benim daha önceden var mıydı onu bile bilmiyorum ama olduğunu bu akşam öğrendim. Bundan sonra yaptığım zaman muhakkak eldiven kullanacağım. Sevgili eşime de çok teşekkür ediyorum. Çünkü benim ellerim yanmaya başlayınca ne olduğunu anlayamadık. Hemen Google teyzeye sorduk. Dedik portakal adamı ısırır mı? Bir baktık alerji yaparmış. Dedim. Hemen evde bu tür şeylerde kullanılabilecek şeyleri, ilaç ismi vermiyorum. Bir müdahale ettik. Şimdilik fena değil ama eğer ki olur da bir aksilik olup çoğalırsa bir şey, acilden görüşürüz.
Mecbur.
<laughs>
<laughs> Oradan canlı yayın yaparız.
Yani ama gerçekten şu an hala uyuşuyor.
Allah göstermesin de.
Hala bir sıkıntı yaratıyor. Evet, sonucunu yarın göstereceğiz size. Çünkü bunun acı suyu çıkacak. Bu arkadaş da şekerle birlikte güzel dinlenecek. İnşallah benim elimde yarına biraz daha toparlanacak. Reçel olacak, kavanozlanacak. Yarın görüşmek üzere. Merhabalar arkadaşlar. Evet, portakal maceramızın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Burada doğradığım portakal ve kabuklarını karıştırarak yaptım. Bu bayağı bir kaynadı ama içine bir bardak kadar da portakal suyu sıkıp koydum. Başka hiçbir şekilde su koymadım. Kendi suyu ve portakal suyu. Bunda da sırf kabuklarından yaptım. Bir çubuk tarçın attım içine. Onun aromasını deneyeceğim. Portakala yakıştığını söylediler. Deneyeceğim. Sadece kabuklu olan da koydum. Kabuk reçelini de daha önce yapmamıştım. Ne yalan söyleyeyim. Deniyorum. Bunu daha önce yapmıştım ama tabii daha az miktarda yapmıştım. Büyük şehirde daha az alıyorsunuz. Burada tabii ki elimizin altında olunca değerlendirmek istedik. Tabii ki biraz daha fazla oldu. Ama güzel olacağını tahmin ediyorum. Şimdiden kıvamı falan gayet iyi. Biraz daha kaynaması gerekiyor. Kabuğu merak ediyorum. Kabuk nasıl olacak? Kabuğun acı suyunu çıkarttım. Önce bir gece suda beklettim. Normal suda beklettim. Sonra onun suyunu kaynattım. Suyunu süzdüm. Sonra tekrar bir su koyup kaynatıp suyunu süzdüm. Sonrasında şekerle bir çubuk tarçın. Ona da yine böyle bir <coughs> yarım bardak kadar portakal suyuyla Şu an kaynatıyorum. Kabuğu ilk defa deneyeceğim. Ama karışık olanı daha önceden sadece içinden yapmıştım. Çok da güzel olmuştu. Yine aynı usul yapıyorum. Tarçını sadece denemiş oluyorum. Eğer güzel olursa tadımını yaptıktan sonra en azından bizim damak tadımıza uydu. Güzel oldu diye size bilgisini vereceğim. Evet. Odun ateşinde portakal reçeli. Gelin. Kaçırmayın. Köy kahvaltılarının vazgeçilmesi portakal reçeli. Evet. Yazında mesela yapabilirsek ona uygun tencerelerden alıp bahçede şey yaparız. Kaynatırız. Soba bu konuda çok iyi oluyor. Hem evi ısıtıyor hem de malzemeni yapıyor. Siz ne düşünüyorsunuz efendim bu konuda?
Fokur fokur kaynıyor valla. Ben de kısa kolluyla oturuyorum. Her türlü faydalanıyoruz sobadan.
Evet. Evet, akşamları serin oluyor. Soba istiyor. Ha, bu akşam özellikle birazcık daha fazla şey yaptık kaynasın diye. Ama onun haricinde gündüz bugün çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi. Akşam tabii ki bir hava serini olsun, Aralık ayındayız.
Yani.
Aralık ayındayız. Tam istediğim şey. Arkadaşlar reçelimiz oldu. Artık kavanozluyoruz. Şimdi buna bakalım. Birazcık daha ekleyeyim ona ben. Yeterli midir?
Yani.
Birazcık şiş.
Bak, çok az daha koy.
Onu birazcık şey yapalım. Şunları içerisine. Evet, şimdi oldu. Şöyle koyayım. Arkadaşlar merhaba. Portakal reçeli maceramız bayağı bir olaylı oldu. Ben küçük bir, gerçi o gece acile gitmedim ama ertesi gün bir sağlık ocağına gitmek zorunda kaldım. Ona koştur buna koştur derken reçellerimiz kavanozlandı. Size son hallerini göstermek istedim. Bayağı kısmetli reçelmiş. İstanbul'a giden burada bir arkadaşımız vardı. Bizim çocuklara da hazır çıkmışken onlara da birkaç kavanoz gönderdik. Kalanlarımız da bunlar. Bunun püresini de yaptım. Onu da ayrıca buzluğa kaldırdım. Portakal reçelimiz 1, 2, irili ufaklı evde olan kavanozları değerlendirdim. Böyle kabuğu ve içiyle karışık. Bu da sırf kabuktan. Bu şekilde kavanozladık. Bunlar şimdilik bize yeter. Devamını da tekrar tabii ki portakallar ziyan olmasın getireceğim. Hatta birkaç tane değişik yöntemle de deneyeceğim. Gayet güzel oldular. Biz bir tanesini hatta size kıvamını da göstereyim.
Arkadaşlar, kendime de özellikle ben daha önce ayvada da yapmıştım aynı şeyi. Reçelin haricinde marmelat olarak seviyorum daha çok. Bunu da marmelat olarak yaptım. Keşke kokusu da size gelse, lezzeti de size gelse. Kendim yaptım diye söylemiyorum. Tamam, elim biraz şişti işte ama gerçekten çok lezzetli olmuş. Hatta sonra buraya göstermesin. Bir de kilitli poşetlere şöyle şimdilik 4 tane çıktı. Bunların da püresinden yaptım. Bunun da lezzeti gayet güzel. Portakallı kurabiye, portakallı kek. Hatta ben çok pratik bir tarif yapıyorum. Mısır nişastasıyla sütü böyle karıştırarak içerisine portakal kabuğu, işte rendesi, suyu, onu her zaman bulamazsınız. Mesela diyelim ki bir kere kabuğundan yaparsınız şekerle reçel kaynatır gibi. Sonra rondodan geçiriyorsunuz, buzlukta saklıyorsunuz. O da çok yazın çok inanılmaz hafif bir tatlı oluyor. Hem hafif hem lezzetli oluyor. Şimdi bunları da yine buzluğumuza kaldırıyoruz. İhtiyacımız olduğunu çıkartıp kullanıyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki önce bu kablo nedir? Bu kablo <laughs> arkadaşlar, şimdi biz buraya taşındığımızda şimdi dolaplar yoktu dedik, dolapları hallettik ama bir evde olmazsa olmaz, hele de bu zamanda priz. Şimdi odalarda, şimdi oda büyük tarafta da olsa 2 tane, hatta bazen 3 tane prize ihtiyaç oluyor. Telefonunu şarj ediyorsun, işte telefon takılı olması lazım, mutfakta makine. Priz birer tane ilaç niyetine konulmuş. Mecbur elektrikçi çağırmak zorundayız. Mesela ben bu uzatma kablosunu takarak makinemi çalıştırabiliyorum. Bir elektrikçi ziyaretimize gelecek. Onun da maliyetini size söyleriz. Gerçi 3 aşağı 5 yukarı bir fiyat çıkarttı. Malzemeleri falan 1500 lira tutar dedi. İşçiliği de hadi öyle olsun böyle olsun bilmem ne derken 500 de öyle saydı. 2000 liraya elektrik işini de sanıyorum bu şekilde halledebileceğiz. Ama elektriksiz, prizsiz gerçekten de olmuyor. Bazı yerlerde prizler dışarı sarkmıştı. Hem tehlikeli. Korkuyorum yani o şekilde kullanmak. O sorunu da öyle halledeceğiz. Şimdi diyeceksiniz ki bu nedir, bu nedir? Evet, biz de bunu ilk defa burada gördük. Bu bir Rodos kabağıymış efendim. Ben de ilk defa burada gördüm. Şimdi siz Türkiye'nin, hatta dünyanın birçok yerinden izliyorsunuz bizi. Bilenleriniz muhakkak vardır. Burada Rodos kabağı deniyor. Ben ilk defa gördüm. Bunu bu şekilde su yok, sel yok, hiçbir şey olmadan böyle bardakları kapatıyorsunuz. 3 ay bu böyle bekliyormuş. Kendiliğinden filizleniyormuş.
Sonrasında bunu toprağa ekiyorsunuz. Biz bunu ve bu şeymiş, bayağı bereketliymiş. Bir tanesini açınca, dikince böyle çardaklar dolusu oluyormuş. Bayağı bereketliymiş. O yüzden benim de hoşuma gitti. Şekli de hoşuma gitti. Hatta bir tanesini de şey yapmadan kızarttım. Normal kabakla yapabileceğiniz her şeyi bununla da yapabiliyorsunuz. Yoğurdun içerisine işte rendele, salatasını yap. İşte malum koyarsınız ya, işte ceviziydi, varsa mayoneziydi, yoğurduydu, işte pul biberiydi, artık damak tadınıza göre o şekilde salatalar, işte yemeği, kızartması hepsi oluyormuş. Ben bir kızartmasını yaptım. Burada meşhur yoğurtlama diyorlar. Normal kabaktan bir tık daha diri ve daha böyle aroması güçlü. Benim hoşuma gitti. Hani deneyen insan kimisi sever, kimisi sevmez bilmiyorum ama böyle aman aman yenmeyecek böyle bir tadı yok. Hani böyle yabancı gelecek bir tadı yok. Aksine ben çok sevdim. O yüzden de hemen filizlensinler diye buraya koydum. Mevsimi geldiğinde de inşallah toprağa dikeceğiz. Bolca gene rodos kabaklarımız olacak. Bu arada size de yeni bir sebzemizi tanıtmış oldum. Toprağa ekip olduğu zaman da nasıl ürün verdiğini, nasıl olduğunu en az sizin kadar ben de merak ediyorum. Birlikte deneyimleyeceğiz. Şimdi bir maceramızın daha sonuna geldik. Portakal benim için bayağı bir maceralı oldu. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Dünyanın neresinden izliyorsanız, her nereden izliyorsanız tüm gurbetçi kardeşlerimize kucak dolusu sevgiler, selamlar. Türkiye'de her nereden izliyorsanız, Türkiye'deki Kars'tan, Ardahan'dan, Sinop'tan, Mardin'den, Ordu'dan, Ankara'dan, Çankırı'dan, nerelerden izliyorsanız hepinize de kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Abone olup bildirim zilini açmayı, beğeni atmayı ve yorumlarınızı lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Böyle bir çeksene fotoğrafımı.
Video çekiyorum şu an.
Hadi be.